Çifte bayram olsun Bayramdan önce özellikle şunların olması gerekli dediğiniz adımlar, siyasi adımlar, yasal düzenlemeler neler olacak?
Fazla kaldırmayın telefonu. Biraz indir onu.
Ya, toplumun aslında beklentilerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bayram öncesi en çok bizim halktan duyduğumuz talepler, yani hasta tutsaklar, cezaevinde bulunan yüz binlerle ilgili yasal adımlar olmadan da kimi şeyler yapılabilir. Yine işte Sayın Öcalan'ın koşullarıdır. Biraz şüphesi olan, kaygısı olan işte toplumun bu sürece tamamıyla inanması için bence yürütmedeki bulunan yürütme erki kimi adımlar atabilir. Tamam arkadaşlar, teşekkür ederim. Ya biz sanki Kandil'in üyesi, yöneticileri falan değiliz. DEM Parti'yiz, bir siyasi partiyiz. Bu işler devletle örgüt arasında teknik meselelerdir. Ya kime nereye bırakılacak onu bilmiyoruz vallahi. Yani bizi nasıl tanımlıyorsunuz onu da çok bilmiyorum ama biz daha çok PYK'nin toplamış olduğu kongre ve açıklamış olduğu kararların kıymetli, değerli olduğunu, yeni bir dönemin kapısını aralayacak çok önemli bir süreç olduğunu ve bu gündemi Türkiye'nin tartışması gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıntılara, teknik meselelere boğulmamak gerekiyor. Emin olun, yeni bir kapı aralandı, yeni bir süreci tartışıyoruz. Bunun başarıya ulaşması için başta siyaset olmak üzere hepimizin üzerine büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Ayrıntılar ve teknik meseleler devletle iktidar arasındaki bir meseledir. Ben şimdilik bunları söyleyeyim, teşekkür ediyorum. Bence sanırım bu süreç ilerlerse muhataplarına gidip bu soruyu sorabilirsiniz. İyi de bir şey etmiş olursunuz. Biz de duymuş oluruz. Teşekkür ederim.